Evet.
Şu eski yer işte bak tam şurası. Şu, kır şurayı. Kır şunları.
Nasıl yapsak?
Dur toprağı geri koymak lazım dur. Aç istiyorsan sandığı bir. Bak her şey içinde.
Hop. Ananı sikim.
Evet.
Şöyle bir ayarımız vardı.
Onarımımız yok mu lan?
Mescit bir ayar.
Yok mu onarımımız? Kalmadı mı?
Yaptık.
Bende bende kanka yeterli zümrüt var. Kayra çıktığı zaman gireriz evine yaparız. Sen şu an onlara düşman mısın? Muhammed'i öldürmüşken Kayra'yı da öldürsene.
Oğlum Yiğit çok mu güçlü ya? Öldür öldür diyorsun. <clears throat> Kanka. Alo.
Hı.
Yiğit çok mu güçlü?
Yo P P C sadece.
E kanka benim de P V P'm ver zırh amına koyayım.
Ben de Kayra'da. Kanka Kayra oynamayı çok bilmiyor ki zaten. Sadece g- aletleri var yani. Onlar olmasa
Kayra zaten oynayamıyor ki. Dur bakayım. Dur bakayım. Oğlum yayındaki kim lan? Oğlum yayındaki kim lan?
kim?
Yayında biri, biri yayına gelmiş.
Ogan.
Ha. Yayında
Ya,
Bir
biri, biri
Mustafa yayın mı açtın?
ev yap. Yani senin evin benimkinin yanında halt yemiş.
yayın açtım.
O, o derece.
Kanka göt, Mustafa götünü sikim niye yayın açıyorsun? Mace falan neyse.
Halt yemiş. O, o derece.
Kanka göt, Mustafa götünü sikim niye yayın açıyorsun?
Hangi evden bahsediyorsun Yakup?
İlk evin var ya.
Ee,
O yanında halt yemiş yani. Öyle bir ev yaptım.
ya bir siktir git sen.
Hayır lan sus sus yayındayız sus.
Benim zaten şu anki base'im çok daha iyi.
Yayında bu. Konuşma konu hakkında.
Yayında mısınız? İyi yayınlar beyler. Uuu, yayına çıktım.
Ha, benim sesimi duyuyorlar.
Duymuyorlar.
Aa, gözükmüyor.
Oğlum Mustafa kapat yayını kapat.
Kalsın oğlum, girmezler yayına ya.
Lan kapat kapat. Ne olur ne olmaz kapat.
Oğlum girmezler yayına.
Kapat sen.
Kanka niye girsinler yayına?
Evet. Evet de kanka şey yani o çok belli olmadı. Sadece ölüm mesajı geldi de ondan da anlamadılar bir şey zaten.
Ben biti birazcık daha arttırayım yayında, daha akıcı olsundur.
Yani o direkt zaten o şeyin ölüm başarım yani. Ben görsem hemen anlardım. Anlamadı bunlar.
yedi bin bit veriyorum artık yani, anası sikilecek. Al kardeşim yedi bin bit.
Hayır duymuyorum.
Donma tamamen gitti yayından. Abi gitmedi donma. Ya bu yayın niye donuyor ya? Bu yayının donmasını çözmem lazım ki benim. Neyse iyi böyle. sekiz K bit yapayım. sekiz bin. Artık yani abi ben daha ne yapayım yani? Oyundaki F P S'imi düşürüyor sürekli. bir bit yaptım. beş bin beş yüz.
on bin. Kanka aleykümselam, hoş geldin. Bunlar da Steam'e geçmiş ya. Şu an şu yayının şu kasma sorunuyla uğraşıyorum ama nasıl düzelecek bilmiyorum. Niye drop giriyor ki öyle bir anda? Ben bir yayına kapı aç yapacağım dur. Ya da hatta bak oyunu şöyle yapsak.